Seyran Ferit'le beraber arkasından çevirdiğiniz dolapları öğrendiğinde ne olacak?
Ne diyorsun ya? Ne dolabı?
Hala salağa yatıyorsun ya. Hala salağa yatıyorsun.
Yalı Çapkını yeni bölümünde Suna ve Ferit'in arasındaki ilişkinin ortaya çıkmasıyla birlikte Seyran'ın tepkisi merak konusu olacak. Seyran ihanete uğradığı için öfke ve hayal kırıklığıyla Suna ve Ferit'e karşı sert bir tavır alacak. Bu durum aile içindeki dengeleri de sarsarak yeni bir kaosa zemin hazırlayacak. Bu yüzleşmede yalnızca Seyran'ın değil, diğer aile üyelerinin de sadakati ve güvenlerinin kendi güçlerini sorgulamasına neden olacak. Özellikle Seyran'ın gururunu korumak adına geri adım atmaması olayların daha da büyümesine yol açacak. Suna'nın hamileliği açıklanırsa bu durum hem Seyran hem de Ferit için büyük bir darbe olacak. Seyran ablasının da dahil olduğu bir ihaneti kaldırmakta zorlanacak. Seyran'ın sert bir tavır alması Ferit'i hatalarının sonuçlarıyla yüzleşmeye zorlayacak. Artık Ferit için geri dönüşü olmayacak. Yaşanılanlardan dolayı Ferit bu yükü taşıyamayacak. Suna ise hem hamilelik hem de ihanetin bir parçası olması nedeniyle daha zor bir sürece girecek. Halis Ağa yaşanılan bu ihaneti duyunca Ferit'i reddedecek. Analizimizin sonuna geldik. Sizler de dizi hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.